Büyük Selçuklu batarken Anadolu'da yepyeni bir Türk devleti doğuyordu. İşte karşınızda Anadolu Selçuklu'nun kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Büyük Selçuklu'nun yükselişinde rol oynayan Selçuklu prenslerinden. Anadolu'ya göç eden Türkmen beyleriyle birlikte yeni bir devlet kurma vizyonuyla geldi. Saltanatı yaklaşık olarak 1077-1086 yılları arasında. Kısa ama Anadolu'nun geleceğini şekillendiren kritik bir dönem. Malazgirt Zaferi'nin ardından Anadolu'ya yerleşen Türkmenleri bir araya getirdi ve merkezini İznik yaparak bağımsız Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurdu. Bizans İmparatorluğu'nun iç karışıklıklarından faydalanarak birçok önemli şehri, İznik, İzmit gibi ele geçirdi ve Anadolu'da Türk gücünü sağlamlaştırdı. Dönemin en stratejik şehirlerinden İznik'i kendine başkent yaparak devlete güçlü bir merkez kazandırdı. Bizans'tan ele geçirdiği gemilerle Marmara Denizi'nde Türk denizciliğinin ilk adımlarını attı. Süleyman Şah'ın ardından Anadolu Selçuklu'nun zorlu taht mücadelesi ve Haçlı seferlerine karşı direnişi. Takipte kalın.